Herkese merhaba. Diyeceğim merhaba.
Merhaba. Dur, dur, dur. Bendeki fotoğraf şeyi. Baştan yapalım. Dur.
<laughs> Bunu biz daha böyle yapıyoruz, merak etme.
Ah, herkese merhaba.
<laughs> Merhabalar. Bugün Suzan'la beraberiz. Suzan da bizim aslında takipçilerimizden birisiydi.
Evet.
<laughs> Sağ olsun bize kolonya getirdi ve o sayede tanışmış olduk kendisiyle. Şimdi çok sevdiğimiz bir arkadaşımız oldu. Bugün onunla biraz Old Town'u gezeceğiz. Aslında uzundur bizden istiyorsunuz böyle bir video yapmayı ama terzi kendi söküğünü dikemezmiş hikayesi. Bir türlü çekemedik. Yani hep geliyoruz ama işte ya gelmişken gezelim, yürüyelim, sonra geri nasıl geliyoruz çekeriz falan diyoruz. Bugün Suzan'ı yakalamışken beraber hem gezelim, hem onun hikayesini dinleyelim, hem de Old Town'u gezdirelim istedik.
Pa kaut ko tādu kādu mums jāatbild. Rossijskajā Federācija.
Nerede buluştuk?
Nerede buluştuk? Özgürlük Anıtı'nın önünde.
Evet, burası Letonya'nın en bilinen meydanlarından bir tanesi. Nasıl ki Türkiye'de Atatürk heykellerinin önünde buluşuyorsak, evet burada da Milda'nın önünde buluşuyoruz.
<laughs> Heykel önünde.
Çok enteresan bir heykel, oldukça büyük bir heykel. Hikayesini Google'layın derim, artık böyle tek tek hikayeleri anlatmayalım. <laughs> Şimdi yola çıkalım ufaktan. Hem sohbet ederiz hem de size Letonya'yı gezdiririz. Letonya diyorum, Old Town'u gezdiririz. İstersen biraz burayı anlat bakalım Old Town'u. Burası neresi mesela? Şu an neredeyiz?
Kanal.
Şehir kanalı.
Şehir kanalı, Daugava Nehri var ileride.
Sen aslında burada bayağı da kanoya falan bindin değil mi?
Evet, kanoya bindim. Çok eğlenceli. <laughs>
Anlatsana bakalım nasıl yapıyorsunuz? <laughs>
Nasıl yapıyoruz? Kanoları kiralıyoruz. İki kişilik oluyor genelde. Kanoyla nehirden başlayıp Daugava Nehri'nden kanalı turlayıp tekrar nehre dönüyorsunuz. 3 saat kadar bir süre veriliyor. Öyle istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Nehrin, kanalın özellikle manzarası çok güzel. Kanal kısmı.
Peki ne kadar ücretler?
Geçen sene kişi başı 10 euroydu. Yani bir kano 20 euroydu. İki kişi kiralıyordunuz. 10-10 veriyorduk. Bu seneki fiyatları bilmiyorum. Sanırım artmış biraz.
Bir de gezinti tekneleri var kano dışında.
Evet, gezinti tekneleri de fiyatları değişiyor duruma göre ve saatlere göre, yoğunluk saatine göre. Yine sanırım 10 euro ile 20 euro arası gibi bir şey diyebiliyorum.
O zaman şimdi ufaktan yürüyelim. Yine bir şeyler gördükçe anlatırız arkadaşlara. İstersen şeyden gidelim, bu taraftan.
Olur.
Hatta derim ki makaron alalım. Ne dersin?
Aa evet, olur.
<laughs>
<laughs>
Buranın hikayesini biliyor musun köprünün?
Hayır.
Genelde evlenenler, evlenmek üzere olanlar ya da evlilik öncesi çiftler gelip işte bir ömür beraber kalmak için, yaşamak için kilit takıyorlar ve anahtarını suya atıyorlarmış.
Kilit.
Bu tarafta oldukça yaygın bir gelenek. Yani şeyde falan da.
Avrupa'da klasik her yerde olan yer.
Evet.
Aynı mantık o zaman.
Evet, evet. Burada çok böyle düğün fotoğrafı çektiren insanlar görebilirsin.
Aa, düğün fotoğrafları kanalda da çok oluyor.
Evet.
Kanalda tekne turuna çıkıyorlar. Düğün fotoğrafları için.
Neler yapıyorsun? Günü nasıl geçiriyorsun Letonya'da, Riga'da?
Günümü Letonya Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Ofisi'nde çalışarak geçiriyorum. Staj yapıyorum şu anda.
Hı hı.
Erasmus öğrencileriyle ilgileniyorum. Şimdiye kadar outgoing, giden öğrencilerle ilgileniyordum. Şu anda yeni dönem başladığı için Erasmus öğrencileri geliyor. Bu hafta tamamen gelen öğrencilerle ilgileniyorum.
Peki Suzan, sen bayağı koşullarını zorladın aslında, değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Biraz bahseder misin? Yani daha önce de geldin aslında.
Evet.
Bir de o zaman bize burun kıvırmışsın kanala. <laughs>
Hayır, yok öyle olmadı. <laughs>
Anlat bakalım niye burun kıvırdın bize?
Burun kıvırmadım. Daha önce Erasmus öğrencisi olarak geldim buraya. 5 aylık. O korona dönemine tam denk gelmişti. O psikolojiyle hani herkes bir bunalıma girdi, geri dönenler oldu. Çok az öğrenci kaldı. Benim yurdumda tek bir Türk öğrenci kaldı.
Hı hı.
Çoğu kişi geri dönünce o anda insan bir ne yapacağını bilemiyor, bir şaşırdı herkes, işte dönelim mi dönmeyelim mi? Yanlış mailler geliyordu ulusal ajanstan, herkes dönmek zorunda diye.
Hı hı.
Bu şekilde gün içinde farklı farklı mailler geldiği için herkes bir bunalıma girmişti. Ben kalmayı tercih ettim.
Hı hı.
İyi ki de kalmışım diyorum. Sonra Türkiye'deki koşullarla karşılaştırınca buradaki korona durumu çok rahattı.
Hı hı.
Ben kendimi çok şanslı hissediyordum burada. Hiç geri dönmek istememiştim.
Peki sonra nasıl tekrar gelmeye karar verdin?
Sonra tekrar Erasmus stajına başvurdum bu sefer.
Hı hı.
Mezun olduğum için tekrar Erasmus yapamadım. Staj hakkım vardı sadece. Staj hakkımı değerlendirdim. Daha önce Letonya Üniversitesi'ne gitmiştim. Oradaki Uluslararası İlişkiler Ofisi'nde çalışanları çok sevdim. Çok ilgilendiler bizimle.
Hı hı.
Onlara mail attım. Daha doğrusu Letonya'daki bütün üniversitelere mail attım. Birkaç yerden kabul aldım ama bildiğim insanlarla çalışmak istedim. Onların yanına geldim. Erasmus için 12 aylık hakkımız var. 5 ayımı öğrenim olarak kullandım zaten. 7 aylık staj hakkım vardı. 2 aylık staj kabulü aldım Letonya Üniversitesi'nden. Ama şu an çalıştığım yerde güzel gidiyor her şey. Uzatmak için başvuruda bulundum, kabul ettiler. Şu anda vize başvurusu yaptım, onu bekliyorum. 4 aylık daha umarım burada kalabilirim.
Peki niye bu kadar çok istiyorsun burada kalmayı?
<laughs> Çünkü yani Letonya'yı seviyorum. Ülke olarak hani benim için, ben doğayı çok seven bir insanım. Böyle sürekli dışarıda yürüyeyim, yeşillik olsun her yer. Ama aynı zamanda çok sessiz, aşırı sessiz yerleri de çok sevmiyorum. Riga onun için, o açıdan benim için çok güzel bir şehir. Yani şehrin göbeğinde her taraf böyle yeşillik, sürekli parklar görebiliyorsunuz. Aynı zamanda zaten Riga Letonya'nın başkenti. Çok sessiz bir yer de değil, kalabalık. İkisini aynı anda görebiliyorsunuz. Çok güzel bir denge var burada, doğayla şehir hayatı arasında.
Aslında şu anda şehrin göbeğindeyiz.
Evet, şu an her taraf yemyeşil.
Evet, burası Riga'nın en çok rağbet gören semtlerinden bir tanesi Old Town. Yani İstanbul'un Kadıköy'ü, İstiklal neyse Old Town'da Riga için o demek. Ve gördüğünüz gibi şehrin göbeğinde gayet yeşil bir alandayız. İstersen şöyle yapalım, biraz yürüyelim, hem etrafı gösterelim izleyenlere hem de sohbet edelim.
Buradan yukarı çıkalım.
Şuradan çıkalım, evet.
Leton arkadaş edindin mi peki?
Evet.
Çok soruyorlar bize Letonlar soğuk mu diye. Sen ne hissediyorsun Letonlar hakkında?
Letonlar ilk tanıştığım zaman soğuklar. Ama tanıdıkça böyle hani bir arkadaş oldukça, herkes arkadaş demiyorlar. Arkadaş kavramları çok farklı. Böyle çok samimiysen bizde yakın arkadaş dediğimizde onlar arkadaş diyorlar. Hani öyle bir bağları var. Ama yakın arkadaşları arasında böyle arkadaşlarıyla birlikteyken çok samimiler. O kadar soğuk olduklarını görmedim hiç.
Hı hı.
Şu an benim çalıştığım ofisteki bütün insanlar zaten uluslararası ilişkiler ofisi. Sürekli yabancı öğrencilerle bir aradalar. Ya ofiste hiç böyle soğuk bir insan yok. Şu anda herkes gayet neşeli, gayet eğlenceli, yardımsever. O açıdan benim tanıştığım Letonlar gayet normal.
Hı hı.
Bizim gibiler, cana yakınlar.
Peki Suzan eğitim konusunda ne düşünüyorsun? Sen burada eğitim aldın. Ya Türkiye ile kıyasladığında eğitimi iyi buluyor musun? Ya da hani tavsiye eder misin insanlara Erasmus için gelmelerini falan?
Benim bölümümde evet. Ben İngiliz Edebiyatı okuyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Mezun oldum. Yani bizdeki eğitim kavramı şu şekilde: üniversitede işte hoca geliyor, ders anlatıyor, sen dinliyorsun, çıkıyorsun.
Hı hı.
Hiçbir şekilde etkileşim olmuyor öğrencilerle profesörler arasında. Burada tamamen böyle ders şu şekilde işleniyor. Seni gruplara ayırıyorlar. O gruplar içerisinde sürekli bir konuşmak zorundasın.
Hı hı.
Sürekli bir şeyler paylaşmak zorundasın. Ve Letonya'da dil açısından da dışarıda çok görüyorum. Böyle genç çocuk diyeyim <laughs> yani yaşları 10-15 arasındaki gençler kendi aralarında İngilizce konuşuyorlar ve Letonlar. Bunun eğitimini aslında çocuk yaşta aldıkları için dil seviyesi çok yüksek. Bence İngilizce seviyesi aşırı yüksek.
Aslında dil geliştirmek için de çok avantajlı Letonya değil mi?
Evet.
Burada zaten hep söylüyoruz ya sokaktaki dilenciden işte <laughs> ne bileyim kasiyerine şuna buna kadar hemen herkes bir şekilde İngilizce iletişim kuruyor.
<laughs> Evet. Ya burada Letonca'ya hiç gerek duymadım ben açıkçası. Çünkü markette her yerde bir şekilde insanlarla İngilizce bir şekilde iletişim kurabiliyorsun.
Hı hı.
O açıdan rahat bir ülke.
Peki hazır market demişken bize gene çok gelen sorulardan birisi pahalı mı Letonya? Özellikle öğrenciler açısından.
<laughs>
Yani biz hep sen de demişsin ya işte onlar çalışıyor nasılsa falan diye. <laughs> Sen de biraz öğrenciler açısından anlatır mısın?
Onlar çalışıyor.
Nasıl şeyler fiyatlar burada?
Yani fiyatlar şu şekilde.
Hı hı.
Şimdi kişiden kişiye göre çok değişen bir şey bu.
Hı hı.
Sizin ne yediğinize bağlı. Yani ki kimileri sürekli paket ürünler almak ister, kimileri hani alır kendisi yapar. Bizdeki şey mantığı. Mesela burada hazır salata da satılıyor. Ama kendin alıp salatanı kendin de yapabilirsin.
Hı hı.
En ufak şeyden bile fiyatlar değişebiliyor ama genel olarak pahalı bir ülke değil. Yani çok bilmiyorum ama Avrupa'nın diğer ülkelerine göre bence pahalı geldi. Çünkü onların kazandıkları, aldıkları maaşlarla Letonya'dakini karşılaştırınca Letonya'daki market fiyatları hemen hemen aynı gelmişti bana. Mesela Almanya'da olsun, işte başka ülkelerde gezdiğim zaman market fiyatlarını aynı görmüştüm.
Hı hı.
Yani bu açıdan düşününce Letonya'daki maaşlar daha düşük. Bence market Letonlara göre pahalı olması gerekiyor şu anda. Ama bize göre yani Türkiye ile karşılaştırınca da öyle aşırı bir fiyat farkı yok.
Bize çok soruyorlar, öğrenci olarak geldiğimizde ne iş yapabiliriz Letonya'da, iş bulmak kolay mı diye.
Öğrenci olarak, Erasmus olarak geldiklerinde yani açıkçası çok kolay değil.
Hı hı. Erasmus öğrencisi olarak geldi.
Çünkü burada yani öğrencilerin yapabileceği şey, buranın yerli öğrencileri çalışabiliyorlar. Öyle bir imkanları var. Bizde Türkiye'de hani bir öğrencinin yapabileceği şeyler sınırlı ama buradaki öğrenciler mesela bir bilgisayar alanında bir şey okuyorlarsa şirketlerde çalışabiliyorlar. Staj olsun, normal çalışan olarak da çalışabiliyorlar. Bir ekonomist arkadaşım bankada çalışıyor ve çoğu bu şekilde çalışabiliyor. Ama biz Erasmus öğrencileri olarak geldiğimizde pek bir şansımız olmuyor. Zaten 20 saatlik part-time çalışma iznimiz oluyor.
Hı hı.
Kafelerde falan çoğunlukla dil isteniliyor. Rusça ya da Letonca. Ama çalışabilen öğrenciler var yine. Bolt'ta çalışıyorlar çoğu öğrenci.
Hı hı. Bolt'u istiyorlar mı ya Letonca ya da Rusça bilgisi?
İstemiyorlar diye biliyorum. Çünkü Bolt'ta çalışan çok fazla Türk vardı burada. Hani öğrenci olarak gelip de. Ya da işte kafelerde falan çalışabiliyorlar. Hani duruma göre değişebiliyor.
Hı hı.
Merkezi yerlerde Letonca çok istemeyebilirler turistik yerlerde. Böyle. Onun dışında iş bulmak zor.
Hı hı.
Yani Erasmus öğrencisi olarak en azından.
Mimari olarak nasıl buldun?
Çok güzel. Şurada kedi var zaten. Black Cat.
Aa, evet, Letonya'nın, Riga'nın meşhur binalarından bir tanesi. İstersen gidip oradan çekelim, o sokak da güzel.
Mimari olarak çok güzel. Yani binalar inanılmaz güzel. Çoğu binada heykeller var. Aa, sanırım bazı binalarda yaşayan kişilerin heykelleri oluyor. Yanlış bilmiyorsam.
Hı hı.
Yani kişilerin kendi heykelleri var binalarda yaşayan insanların.
Şöyle, bazılarında insanların hikayelerinin anlatıldığı şeyler bulunuyor.
Ünlü kişiler.
Bazıları da eskiden işte kötü ruhlardan koruduğuna inanıyorlarmış. O yüzden evlere heykeller yapılıyormuş. Bir de tabii burası bir sanat akımının geliştiği bölgelerden birisi olduğu için mimari açıdan ve Riga'nın o zaman ekonomisi de iyi olduğu için mimariye bayağı özen göstermişler. Nakış gibi çoğu bina ince ince işlenmiş. Burası da meşhur binalardan bir tanesi. Tepesinde iki tane kedisi var. Bu da aslında biraz önce bahsettiğin şey, yani diyorduk ya kapılarda falan çok heykeller, yüzler oluyor falan diye.
Büyük ihtimalle benim dediğim yer şu sokakta kalıyor. Oraya gidip dönebiliriz.
İstersen girebiliriz.
Evet, gidelim. Çocuklarda çok büyük bir özgüven var.
Nelere dikkat ettin mesela o konuda?
Yani küçük çocukları görüyorum mesela. Çok küçükler. Bizde hani anne baba olmadan evde bırakmayacağımız yaştaki çocuklar tek başlarına otobüslere biniyorlar, okula gidiyorlar. Restoranlarda yemek falan yiyorlar. Yani küçücük çocuklar.
Scooter kullanıyorlar, değil mi?
<laughs> Evet, onu yapıyorlar. Kano sürüyorlar nehirde tek başlarına ve başlarında hiç kimse olmuyor. Özgüvenle yetiştiriyorlar.
Evet.
Ya çocuğa düşe düşe öğrenirsin.
Düşersin demiyorlar. Yapamazsın demiyorlar.
Mantık bu.
<laughs> Evet. Peki çok böyle yadırgadığın ya da işte Türkiye ile kıyasladığında farklı gelen şeyler oldu mu?
Oldu. <laughs> Yani kültür çok farklı.
Hı hı.
Böyle dışarıda yürüdüğün zaman bunu hissedebiliyorsun aslında. İnsanlar birbirlerine biraz mesafeliler. Yürüdüğün zaman aslında kimse sana dönüp bakmıyor. Öyle bir şey var.
Hı hı.
Aslında bu açıdan güzel bir şey. Seni iğneleyen ya da böyle sana o Türkiye'deki o bakışlar diyeyim, anlarsınız artık. Hiçbir şekilde olmuyor. Dün mesela akşam tek başıma parkta yürüyordum. Yani evsizler vardı, oturmuşlardı.
Hı hı.
Hiçbir sorun yaşamadım mesela, korkmadım. Ama Türkiye'de kalabalık bir yolda bile tek başıma yürümeye korkarım mesela akşam saatinde. Burada o güveni sen de alabiliyorsun. Bu alanda ilk film gösterimi yapılmıştı. Öyle hatırlıyorum. Fransız filmi olması gerekiyor. Ve bunun için de zaten Riga'ya Baltıkların, Batı'nın ya da Baltıkların olarak geçiyormuş. Paris'i diye adlandırıyorlarmış ama Riga'nın yüz ölçümü zaten Paris'ten daha büyük olduğu için birazcık gülünç buluyorlarmış bu durumu. Eskiden savaş zamanı bombalanmış her yer. Şu anda burası meydan olarak kullanılıyor ama eskiden buralarda hep böyle binalar varmış. Riga'nın tek bir meydanı varmış. O da Blackhead'in önündeki meydan olması lazım.
Şu anda Kara Kafalılar Meydanı'ndayız. Riga'nın en sevilen meydanlarından bir tanesi. Oldukça güzel bir mimarisi var. İstersen sen biraz buradan bahset önce Suzan.
Aha. Bu bina Riga'nın en meşhur binası. En turistlerin en bildiği bina diyeyim. Böyle Riga deyince insanın aklına burası geliyor.
Sembolik binalarından bir tanesi.
Evet, burası böyle çok resmi şeyler için kullanılıyor diye biliyorum. İçeriye girmiştim ben. Müze şeklinde, müze amaçlı kullanılıyor. İçeriye girip gezebiliyorsunuz ve içeride yani böyle devlet adamlarının fotoğrafları vardı, onu söyleyeyim.
Sanırım başka ülkelerden gelen kişileri ağırlıyorlarmış burada. İçeride şey hatırlıyorum, Merkel'in fotoğrafını falan görmüştüm. Duvarlarda asılı böyle. Bu amaçla kullanılıyor. Ama her kısmını göstermiyorlar. Sadece bir kısmını görebiliyorsunuz. Böyle.
Peki şeyi konuşuyorduk ya, şöyle ilerleyelim, bir taraftan binayı da görürüz. Şimdi buradaki güvenlik meselesini, yani bir kadın olarak mesela burada rahat hissediyor musun, güvende hissediyor musun kendini? Ya da herhangi bir soruna karşı karşıya kaldın mı?
Burada hiçbir sorun yaşamadım. Toplamda 7 ayımı geçirdim burada. Ama Türkiye ile karşılaştırınca hiçbir sorun yaşamadım. Türkiye'de her dışarı çıktığımızda hemen hemen hepimizin başına küçüğünden büyüğüne bir taciz yaşıyoruz. Ama burada hiçbir şekilde yaşamadım 7 ay boyunca. Yani sokaktan dönüp bir insan laf bile atmadı.
Hı hı.
Çünkü bir bireysellik söz konusu. Herkes kendinden sorumlu. Yolda yürüdüğü zaman kimse sana dönüp bakmıyor, kimse sana hiçbir şey demiyor. Herkes kendi halinde yaşıyor.
Şimdi videoya son vereceğiz. Çünkü biraz teknik sıkıntı yaşıyoruz kamerayla ilgili. Sebebi çözemedik, sorunu çözemedik pardon. Şimdilik veda edelim. Sonra tekrarını yaparız videonun. Suzan umarım burada kalır. <laughs> Beraber tekrar çekim yaparız.
Umarım. <laughs>
Var mı söylemek istediğin bir şey izleyicilere?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aklınızda sorular varsa Letonya ile ilgili öğrenci olarak gelmek istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Suzan Yaşar. Bulabilirsiniz beni Facebook'tan, Instagram'dan, nereden aklınızda herhangi bir soru varsa yazabilirsiniz. Mutlaka cevap vereceğim. Çünkü buraya gelmek zor, yardımcı olmaya çalışacağım herkese.
Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Suzan'a da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.